Fenerbahçe bugün tamamen sonuç endeksli. Yani bu yediyi dörde düşüreyim. Ben yine e, şansım devam etsin. E, yoksa altmış beş dakika boyunca on kişi oynayan Beşiktaş ligde hiçbir iddiası yok. Ama sıfır sıfır giden oyunda Fenerbahçelilerin beklediği bir tempo, Fenerbahçe'nin yüksek temposu, on bir on bir oyunda üç dört tane etkili atak.
Evet.
Beşiktaş'ın tehdidi yok. Golden sonra on kişi ve golden sonra rolanti almak dedim ya cümle olarak. Ne dedim? Sonucu endeksli. bir sıfır olsun bizim olsun.
Evet.
Beşiktaş da tabii büyük bir kulüp, büyük bir takım. Forması çok büyük bir kulüp. Çınar bir kulüp. O da bir dakika diyor, ben hani burada oynamaya çalışayım. Bir, Fenerbahçe sonuç endeksli yarım sıfıra razı. İki, Beşiktaş'ın prestij olarak kaybedecek olayın dışında ilk dördün dışına çıkma ihtimali var. Kupa kalıyor sadece. Çünkü beşinci kalırsa ilk dört gidiyor değil mi Avrupa Kupası'na?
Evet hocam, doğru.
Ee, o yüzden on bire on farkı çıkmadı ortaya. Aslında Fenerbahçe'nin ikinci golünle birinci golü arasında Fenerbahçe'nin pozisyonu da yok. Bir ile ikinci. İlk tehlike Batshuayi'nin sokak kedisi gibi aranmasından kaynaklanan Szymański tekte, İrfan Can da ayağın içinde penaltı vuruşuyla iki yaptı. Aslında bilmiyorum notlarında var mı, o dakikalar arasında pozisyon hemen hemen yok.
Yok hocam, otuzdan altmış dokuza tehlike yok Beşiktaş kalesinde.
Evet. Bu arada ilk yarıda bir sıfır iken Muçi'nin vuruşunu, ama daha da önemlisi ikinci de müthiş bir reaksiyon gösterdi Livakovic. Muleka'nın kafası.
Evet, evet.
Çok yakın mesafeden sert bir kafa vuruşu. Refleks başka bir şey, reaksiyon başka bir şey. Şu reaksiyonla daha sonra da Necip'in tamamlamasını şey çıkardı, Szymański çıkardı.
Necip vurdu, bir daha çıkardı. Szymański mi çıkardı?
Szymański'ye çarptı top.
O da
Ayak bileğine çarptığı için muhtemelen dizi o ara ağrıdı. Bir otuz saniye falan sakatlık geçirdi. Zaten hele iki sıfırdan sonra artık tamamen bir rolantiye aldı. Beşiktaş da hiç pres yemedi rakibinden. Dikkat ettin mi?
evet.
Pres yemediler. Stoperler de oynuyor. Gedson da geliyor. Bu arada Gedson herhalde rekor kırmıştır koşu mesafesi.
Koşu mesafesinde değil mi?
Ee, şey yüz yirmi pardon on iki koşmuştur. Söyleyeyim sana. Ee, Beşiktaş da aslında büyüklüğüne yakışır şekilde skordan bağımsız, rakibine ezilmeden, Fenerbahçe'nin de e, rakibine saygı duyduğunu ve özellikle son dört haftaya girerken kayıpsız geçmek için yarım sıfıra bir sıfıra razı bir Fenerbahçe tablosunu gördük. Beklediğimden farklı bir maç mı oldu? Asla beklediğimden farklı bir maç olmadı. Ben çok Fener Beşiktaş maçları, Galatasaray maçları oynadım böyle. İddiasız rakiple oynadım, iddialı rakiple oynadım, biz iddiasızken oynadım.
Hı.
Beklediğim gibi bu hava olur.
Bu hava oluyor işte.
Bir de tabii Galatasaray'ın dün ligin bitimine beş hafta kala kazanması da her ne kadar taraftarın Fenerbahçe'sine yıllardır sahip çıktığı gibi yine çıkmasıyla coşkusunu bile etkileyebiliyor. Çünkü acaba ihtimalimiz var ama artık zor gibi gözüken bir tablo var. Hele hele bizim Türkiye'de futbol ikliminde uzun süre kafa kafaya giden maksimum iki puan fark olan ligde uzun haftalardır lig bitmiş havası vardı. Ona rağmen Fenerbahçe takımı oyuncuların her şeye rağmen yine de ligin bitimine doğru kazanmak zorunda hissettikleri Beşiktaş maçını kazanmaları ben değerli olarak görüyorum. Bu iki takımın da matematik olarak şansı kalmamış olsaydı ben net üç ihtimalle derdim maçı. Çünkü iddiasız Fener Beşiktaş maçları da öyle olacaktır. Şimdi Fenerbahçe iddialı olduğu için aslında böyle skor endeksi oynadı.
Skora endeksli oynuyor.
Ve ilk on bire baktığımız zaman iki takımın önce bir Serdar Topraktepe'den geleyim. Yani bravo Serdar Hoca'ya. Çok iyi tanırım. Çok karakterli bir arkadaştır. İyi de futbolcuydu ama çok iyi bir antrenör. Oyuncuyu yetiştiriyor. Bakıyorum Serdar Hoca'nın ara gelişinde ve şimdiki gelişinde hani ya bu niye oynamadı, oynatmadı, yanlış karar falan. Mesela bir oyun söyleyeceğim. Muleka.
Evet, Marco.
Batshuayi'nin başka figürü. O kadar kalite olmasa da gerçekten.
Yıpratıyor değil mi?
Şimdi benim elimde Aboubakar var.
Evet, Cenk.
Hatta Cenk var. Ama şunu düşünüyor. Diyor ki kardeşim bir tane bir oyuncu var. Kalbiyle oynuyor. Belki Aboubakar'dan yetenekli değil ama çok da aralarında fark yok, onu da söyleyeyim. Yani karakteri oynatıyor dikkat ediyorsan hoca. Hatta önümüzdeki yıllar içinde Chamberlain'e de bakayım diyor.
E tabii gelecek sezon Aboubakar, Cenk olmayabilir.
Evet.
Muleka kalabilir.
Zaten görüntü Aboubakar'ın ol, olmayacağı.
Evet. Cenk de öyle anlaşamadı.
Tabii bu yabancı mabancı işleri bugün de Fenerbahçe onun da problemini yaşadı. sekiz artı üç problemini yaşadı.
Evet, iki değişiklik yapmak zorunda.
Talihsiz İsmail'in sakatlanmasından sonra ev sahibinden Fenerbahçe'den başlayacak olursak Fenerbahçe takımı klasik e, kadrosuyla çıktı.
Fenerbahçe'ye gelebilir miyiz? Şöyle.
Sonra Beşiktaş'a gelir. Evet, Fred takviyeli dört üç gibi oynayarak ilk otuz dakika gerçekten çok baskı yaparak, önde pres yaparak. Hep söylüyorum artık bunu kafamıza sokmamız lazım. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ortak bir özelliği var. Top rakipteyken iyilerse kazanıyorlar abi. Bak top bendeyken değil. Zaten yetenekliyiz. Hakim Ziyech, Icardi, Batshuayi, Dzeko, Tadic. Ama eğer o saniyeler rakipte fazla kalırsa Adana Demirspor Galatasaray maçı örneği gibi. Ee, mesela geçen Alanya'daki Galatasaray maçı örneği gibi. Yine Fenerbahçe'nin bugünkü maçı örneği gibi. Rakibi ortak etmesinin tek sebebi iki takımın da rakipte topu pres, presteki problemleri. Bugün de dün akşam programda ne dedik? Fenerbahçe'nin tek santrforla lider olan Galatasaray'a çok önemli iki tane santrforuyla Cevap veremiyoruz durum. dört puanlık fark. Hatta dedi ki yarın biz Batshuayi'yi görsek sürpriz olur mu dedim. Sen olmaz dedim.
Evet, evet.
Evet. Baktık Batshuayi oynuyor.
İki golde de var.
Şimdi önemli bir şey söyleyeceğim. Batshuayi aslında Fenerbahçe'nin santrafor dışında, fit, Dzeko dışında ideal kadrosu bu. Yani Fenerbahçe'nin bir kere sezon sonunda bu kadroyla gelmesi teknik direktör için önemlidir. Fakat buraya gelirken o Olympiakos gibi maçlarda bugünlere bu kadroyla çıkabilmenin verdiği dezavantajları yaşadı. Skor olarak alamadı. Hani koruyayım Fred'i, onu evet. koruyayım, bunu koruyayım derken kupada gitti, ligde de bir e, sıkıntı yaşamaya başladı. Şimdi gelelim Batshuayi'ye. Batshuayi büyük bir oyuncu mu? Değil. İyi futbolcu mu? İyi futbolcu. Her şeyden önce gerçekten karakter koyan bir oyuncu. Çok özellikleri var tabii. Topa vurma mesela bir santrafor için çok yetersiz bir kafacı. Ama bir santrafor için çok hareketli, bir santrafor için her iki ayağıyla da iyi topa vuran, sürekli arayan, sokak kedisi diyoruz ya, ev kedisi diye benzetmesi yapar. Ev kedisi ağzını açar ama sokak kedisi hep rızkını arar. Bugün ikinci golde olduğu gibi, hatta Tadic'e yaklaşarak vurduğu gibi. Şimdi neden Batshuayi ile başladı? Sorusu yanlış. Neden Batshuayi'yi bugüne kadar iki kere ligde oynattın? on birde. Soru bu.
Esas soru.
Bak Dzeko'nun yerine demiyorum. Ligde ilk kez Dzeko Batshuayi'nin yerine girdi oyuna. Ligin bitimine dört hafta kala. İlk kez ligde Batshuayi çıktı, Dzeko girdi. Hep Dzeko çıkıp Batshuayi giriyordu.